Evet, bugün Hungry Shark Evolution oynayacağız. Yani Hungry Shaker Evolution. Güzel bir oyun, ben seviyorum. Siz de oynamak isterseniz Hungry Shark ya Hungry Shaker Evolution diye yazsanız Hungry Shark Evolution diye yazılıyor. Siz yazarsanız çıkar direkt. Bir de World var. World'u de ona öneririm ama bunun kadar güzel değil. World bunun ikisi gibi bir şey. Şimdi başladık. Megalodon çok güçlü bir karakter. Evet. Ya ben bu oyunu seviyorum. Gel lan buraya. Gel lan. Gelin. Gelin. Dev yengece gitsek mi ki video diye. Gel lan. Gel. Lan küçücük şeyi yemedik. Tekne. Şşş. Gelin. İçinizi bitireceğim. Evet, hepsini öldürdük. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel. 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 Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum. Cidden önerdiğim de bir oyun. Ya ben size sırayla köpek balıklarımın hepsini oynayacağım. Bütün köpek balıklarımı göstereceğim. İlk bunu göstereyim diye. Ananı. Uy. Megalodon'la bu kadar oynadığımız yeter. Hadi şimdi diğer köpek balığımıza geçelim. Kaç altın aldık bakalım. 366 altın almışız. Güzel. Şimdiki oynayacağımız karakter Elektroşok köpek balığı. Elektro köpek balığı. Ben bunu 25.000 almıştım. Ben size bende olan köpek balıklarını göstereceğim ve onlarla oynayacağım.
Benim bu oyunda en sevdiğim karakter Bay Çevik. Ya bayağı ya boyu falan küçük ama ben seviyorum. Elektroşok köpek balığı ilk başta iğrenç oluyor ama sonra ya biraz alışıyorsunuz. Zaten birinci seviye şu anda. Ben bunu bayağıdır aldım. Alışınca çok güzelleşiyor oyun. Ya alışınca köpek balığı oynaması çok zevkleniyor. Ben mesela videoda bir tane video izlerken bunun oynanışını görmüştüm. Çok kötü. Ama öylesine bir aldıydım yanlışlıkla. Meğer çok güzelmiş. Ya ben bununla bayağı 3500'lü lira aldığım oldu. Altın aldığım oldu. 78 elmasım var. Hileli değil. Bu biraz küçük ama 5. seviye olduk bile. Ya büyüyor ileriki zamanlarda. Şeyden güzel, burnunda boynuz alandan. Çünkü o hiç şey yemiyor. Deniz anası falan yemiyor. Bu yiyor. Evet, bunda da bitirelim. Evet. 48 altın aldık. Çünkü hemen oyunu bitir bitir veriyorum. Bütün köpek balıklarımı tanıtacağım için. Hadi bakalım. İkinci köpek balığımız da büyük beyaz köpek balığı olacak. Ben bu büyük beyazı da bayağı seviyorum. En sevdiğim zaten kalın. Ya şeklinin en sevdiğim karakterler büyük beyaz ve megalodon. Onlar şekilleri zaten aynı. Büyüklükleri farklı. Megalodon bayağı büyük ondan. Ve kat ve kat daha güçlü. Artık her gün video çekiyorum. Önceden yılda bir mini çekiyordum. Evet. Ana elmas bulduk. Elmaslar benim için çok önemli çünkü %85 indirime giriyorlar. Şimdi size bu oyunun en son sürümü artık 2020.
Kraken falan var. Güzel. Zaten ben size açılmayan köpek balıklarımı da göstereceğim. Bu deniz anası şu deniz analarını yemiyor. Şu tepedeki şu deniz analarını yiyebiliyor. Göstereceğim bir dakika size. Şu deniz analarını yiyebiliyor bunları. Ve bu karada gidemiyor megalodon gibi. En fazla buraya kadar çıkıyor. Onda da çok yavaş. Evet, bunu da bitirelim. Şimdi diğer köpek balığımıza geçelim. Ama ondan önce şu oyundaki köpek balıklarını gösterelim. Koca Baba bende daha açılmadı. Bu da Bay Çevik. Alan da açılmadı. Moby Dick zaten açılmadı. Leo yok. Nesiye yok. Gojira balığı. Bu da Godzilla. Bu da %25, yani %85 indirime girdi 125 taşa. Bunlar öyle indirime giriyor. Ben bunlardan alacağım. 125 taş biriktiriyorum. Evet, bu da Abyssark. Bu da Kraken. Oyunun en güçlü ve en şey. Ama benim tabi en sevdiğim karakter Bay Çevik dediğim gibi. Bay Çevik'i göstereyim hemen. Benim en sevdiğim karakter şu. Daha bende açılmadı. Koca Baba'dan sonraki karakter. Şimdi elektrik köpek balıklarını göstereceğim, tanıtacağım size. Bende olan elektroşok köpek balığı. Özel köpek balığı. Bu buz köpek balığı. Bunu almayı düşünüyorum 75 bin lira biriktirirsem. Bu da gayet güzel. Bence ben seviyorum. Robo köpek balığı da alabilirsiniz de ben bunu sevmiyorum nedense, bilmiyorum. Uzaya falan uçuyor da ben sevmiyorum. Sizin kararınıza kalmış bir şey yok. Bu da ateş köpek balığı. En sevdiğim bu. En sevdiğim buyla şu buz. Buz köpek balığı. Şu buz köpek balığı ve o ateş köpek balığı. En sevmediğim de bu çünkü bu deniz anası falan hiçbir şey yemiyor. Özel gücü de çok az. Ben buna 180 bin veya 900 taş vereceğime gider. Güzel bir köpek balığı alırım. Hayalet köpek balığı da dediğim gibi 200 bin, hepsinden pahalı ama ben bunu da sevmiyorum. Köpalemun. Bu da Bukelemun'a benzetmeye çalışmışlar ismini. Köpek balığıyla Bukalemun karışımı bir şey. Ama ben bunu da sevmiyorum. Yani ne bileyim. Seviyorum ama yani ben de olmasını isterim ama oynayışı kötü bence. Evet, bu da kurt köpek balığı. Bu da akşam olunca kurda dönüşüyor, kurt köpek balığına. Ve hepsini tanıttığımıza göre şimdi Üçüncü oynayacağımız köpek balığına geçelim. Kaplan köpek balığı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bulut kaydına giriş güle güle. Evet arkadaşlar, siz bu oyunu oynayabilirsiniz. Öneririm, ben çok seviyorum. Her gün de oynadığım bir oyun. Evet, açılmasını bekliyoruz. Ve açıldı oyun. Bu deniz anası falan yemiyor. Öyle bir özelliği yok yani. Böyle düz köpek balığı. Bu da güzel ya. Köpek balığı istilacıları var. Onları öldürünce ana bu bomba yemiyordu. Video 10 dakika oldu arkadaşlar. Bunu da böyle bitirsek mi ki? Evet arkadaşlar, bu da böyle bir köpek balığı işte. Şuna bir kapışalım. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir köpek balığı. İşte bu köpek balığından da çıkıyoruz. Hadi şimdi diğer köpek balığımıza geçelim. Gitgide güçsüzleşiyor. Bu da sevdiğim bir köpek balığı diyemem. Ya güçsüz ya. Evet arkadaşlar. Şimdi çekiç başlı köpek balığına geçeceğiz. Yani bu köpek balığına. Evet arkadaşlar. Bazı canlılardan atamayabilirim. Dünyanın en güzelmiş 15 batı yaşayan. Evet arkadaşlar, bu da sevdiğim bir köpek balığı diyemem. Çünkü güçsüz abi bunlar yani. Bunlar niye seveyim? Artık Megalodon varken bende, değil mi? Ben normalde çok iyi oynarım. Yani iyi oynarım. Bu oyunu iyi oynarım. Ama ya bu köpek balıkları şu anda bunlarla da çok iyi oynamışlığım var. Bunlar bende varken. Ama yani şu anda size kısa kısa gösterdiğim için kötü oynuyor gibi gözükebilirim. Evet, bu da böyle bir köpek balığı işte. Şurada bir insan var. Bundan da çıkıyoruz. Evet, bundan da çıktık. Şimdi gamgoz köpek balığı. Gamgöz köpek balığına gireceğiz.
Evet, video 12 dakika oldu. Biraz uzun oldu biliyorum ama neyse arkadaşlar. Zaman hızlı geçiyor. Evet, gamgöz köpek balığının yavrusu var. Bakalım bununla nasıl bir performans sağlayacağız. Ben bunlarla oynamayı yani sevmiyorum, sıkıcı. Özledim mi özlemedim. Çünkü daha 2 hafta mı bir hafta mı ne oldu oyuna baş. Bir hafta değil ya. 3 hafta mı ne oldu? Evet. Şurada da yavrumuz var. Gel yavrum. Aa, bu bunu yemiyordu. Arkadaşlar bunlar iğrenç ya. Hiçbir şey yemiyor. Ağzına ettiler videonun arkadaşlar. Bunun için sizden özür dilerim. Bu köpek balığımız da gam göz işte. Böyle bir şey. Bundan da çıkalım. Resif köpek balığını da oynayınca bitireceğim zaten. Hemen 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 hemen. Evet, başlıyoruz şimdi. Bu oyunu ben çok seviyorum. Öneririm. Şarjım 15 kalmış, neyse. Hemen zaten bir tane köpek balığımız kaldı. Resif. Onu da oynayıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Ben bu videonun güzel bir video olduğuna inanıyorum arkadaşlarım. Umarım siz de abone olup beğenirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir köpek balığıydı. Videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.